Merhaba arkadaşlar. iki yüz kelime eğitim videolarımızda ben, sen ve o zamirlerini görmüştük. Bu dersimizde de bu zamirlerle fiilleri nasıl söyleyeceğimizi öğrenelim.
Bu dersimiz konuşma adımlarımızı hızlandıracak.
Önce bu zamirleri bir hatırlayalım.
Ben, sen, bayanlara sen, o, bayanlara o.
Ene, ente, enti, huve, hiye.
Şimdi bir fiil alalım. Mesela zehebe fiili.
Bir fiili en yalın haliyle söyleyince zaten o demiş oluyoruz. Ama bu o erkekler için.
O erkek girdi diyelim.
Dehale, kata'a.
O erkek kesti diyelim. Bunu şimdi o kadın yapalım.
Müenneslik işaretimizin yuvarlak T olduğunu hatırlıyoruz.
Ama bu yuvarlak t'nin sadece isimlerde kullanıldığını da
Geçmiş zaman fiillerinde de bu T'yi kullanacağız ama açık T olarak.
ve cezim harekesiyle harekeleyeceğiz.
Şimdi örnekler verelim.
O kadın girdi.
Dehalet,
O kadın geldi.
caet, kata'a.
O kadın kesti. Fiilleri sen zamiriyle söylemek çok daha kolay.
Ente'nin T'sini alalım ve kelimenin sonuna koyalım.
Sen gittin diyelim mesela.
Zehebte, dehalte, kata'te.
Sen girdin. Sen kestin. Bir kadına sen yaptın diye hitap ederken de
Ente'nin T'sini kullanacağız.
bir kadına sen gittin diyelim mesela.
Zehebti,
Bir kadına sen girdin diyelim.
dehalti,
Yine bir kadına sen kestin diyelim.
kata'ti.
Son olarak ben ile fiil çekimi yapalım.
Ben demek için kelimenin sonuna tu hecesini ekleyeceğiz.
Mesela ben gittim.
Zehebtu, dehaltu, kata'tu.
Ben girdim. Ben kestim.
Şimdi karşımıza çıkan fiillerin anlamlarını bulalım. Artık işimiz çok daha kolay değil mi?
Harace.
Ekelti,
Vecettu.
rakipte.
Fetahat.